Abi fotoğrafı göstersene.
Kim yapmışsa takdir etmek lazım.
Dedim ya, çekip çekmedi belli değil dedim.
Gıda ve su olmadan hiçbir canlı yaşayamaz. Biz bunu her platformda söylüyoruz, dillendiriyoruz. Çünkü tüm canlılar, hatta bitkiler için bile suyun ve gıdanın çok önemi var. Yetiştiricilerimizin sadece bakanlığın verdiği destek ya da devletimizin, hükümetimizin verdiği destek değil de yerelde de tüm paydaşların ve tüm kurum ve ilgili kurum ve kuruluşların bizlere destek olmasını buradan tekrar yenilemiş olalım.
Bu yıl 11.sini düzenlemiş olduğumuz fuarımıza gerek ilimizden gerekse de yaklaşık olarak 30 ilimizden 150 civarında firmamız katılım sağlamış durumdadır. Yapmış olduğumuz çalışmalarla fuarımız Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde, hatta Orta Anadolu'daki illerimizi de katarak bu bölgede en kapsamlı, en geniş katılımlı bir fuar olma özelliğini kazanmıştır.
Biliyorsunuz ülkemizde kırmızı et konusunda bir arz talep dengesizliği var. Biz dışarıdan hayvan ithal ediyoruz. Bunun sebebi hayvan sayısının azalması değil. Bunun sebebi talebin artması. 2002 yılından 2016 yılına kadar nüfus artış hızımız %23. Et üretim artışımız %43. Et üretimimiz nüfus artış hızının iki katı olmasına rağmen hala bir et ihtiyacımız var. Bu da ülkemizin zenginleşip ete talebin, tüketimin arttığını gösteriyor.
Malatya fuarını hakikaten önemli bir noktaya getirme noktasında el birliğiyle, yereldeki tüm dinamikler el birliğiyle katkıda bulunuyor. Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesindeki en büyük fuarlardan biri ve bu konuda Malatya'da fuarcılık noktasında iddialı.
Bu iddiamızı daha da içerisini doldurarak sürdürmek istiyoruz. Malatya'yı bir fuarlar şehri, kenti yapma noktasında o önemli hedefe emin adımlarla hep birlikte yürüyoruz. Bu anlamda bu yarışmaların da bu hedefimizi güçlendirici bir katkı sağladığını ifade etmek istiyorum. İnsanlarımızın yaşaması için en önemli alanlar var. Yani insan ayakta kalmak ve yaşamak istiyorsa gıda ve beslenme vazgeçilmez bir alan. O alanı aslında baktığımızda sürdürülebilir kılan iki tane nesne var. Biri hububat, buğdaydır ana ürün olarak. İkincisi de koyundur. Yani
Katılımcılar, Sayın Valimizin bahsettiği gibi hepsi bizim için birinci. Sayın
Şunu da şöyle.
sponsor firmalarımız tarafından çeşitli hediyeler verilecektir. Tüm çiftçilerimize yem.